Ekonomi notlarıyla karşınızdayız. Küresel piyasaların gündemini aktaracağız ama önce rakamlar. A B D vadelileri geliyor ilk olarak. Dow Jones yirmi altı bin yüz doksan beş puanda, bir puana yakın primle birlikte Nasdaq on bin yüz seksen sekizde sıfır nokta altılık yükselişle. S and P beş yüzde ise üç bin yüz seviyesinin üzeri hala korunuyor. üç bin yüz otuz sekiz puanda sıfır nokta sekizlik yükselişle beraber. S and P günü artıda tamamladı. E, dünkü işlem gününde yapılan açıklamalar biraz daha kafa karıştırdı aslında. Dalgalı bir seyir izlemesine neden oldu piyasaların. Özellikle e, hem koronavirüs salgınından bahsediyoruz. Buradaki vaka sayılarının artışı yatırımcıları endişeli bir yerde tutuyor diyoruz. Riskli varlıklardan kaçışı e, beraberinde getiriyor ve temkinli duruşa neden oluyor diyoruz. Bir yandan da e, endekse baktığımız zaman e, değer kaybıyla başlamıştı aslında yeni haftaya. Burada biraz daha teknoloji hisseleri öncülüğünde yükselişe geçtiğini gördük. S and P için konuşacak olursak sıfır nokta altmış beşlik bir değer kazanımıyla tamamladı günü üç bin yüz on yedi puan seviyesinde. Yeni işlem gününe dönüp baktığımızda üç bin yüz seviyesinin üzerindeki seyrini koruyor diyoruz ki A B D-Çin ilişkileri biraz daha o dalgalı seyri getiren gelişmelerdendi. Beyaz Saray'da e, ticaret danışmanı Peter Navarro'nun yaptığı açıklamalar vardı. Özellikle Ocak ayında imzalanan Amerika ve Çin arasında imzalanan birinci faz ticaret anlaşmasına yönelik gelen sorulara e, verdiği cevaplar e, biraz daha bu anlaşma devam edecek mi? E, o, o, yapıldığı gibi e, geçerli mi sorulara bitti, geçerli değil gibi cevaplar vermişti Navarro. Verdiği cevaplar sonrasında aslında sona erdiğini söylemesini düzeltmesi biraz daha dikkat çekici oldu. Bunun üzerine Trump bir açıklama yaptı. Anlaşma hala olduğu gibi geçerli. Biz de bu anlaşmaya riayet etmesini bekliyoruz Çin tarafının gibi söylemleri vardı Trump'ın. Bu söylemlerle birlikte gerilimle beraber aslında yüzde bire yakın değer kayıplarını takip ettik ama oradan yeniden gelen açıklamalarla yukarı yönlü hareketlerin geldiğini gördük. Özellikle e, bu görülen dalgalanmalar öncesi daha yapıcı bir seans geçiriyordu e, A B D tarafı. Bununla birlikte hem e, daha önce de bahsettiğimiz gibi e, yatırımcıların biraz daha bilançoları daha sağlam olan şirketlere yönelmesi, o taraflarda pozisyon alması, güçlü bilançoları e, aramaları söz konusuydu. Bir yandan da elbette evde, evden çalışma denen e, bu sistemin yerleşmesi, e, peyderpey ekonomilerin açılması, yeniden e, ekonominin hayata dönmesiyle birlikte beklentilerin iyileşmesi durumu söz konusuydu. Yine buralardan biraz daha destek bulduğunu takip ettik. Özellikle A B D vadelilerinden bahsedecek olursak. Nasdaq'a baktığımızda yüzde birden fazla yükseliş olduğunu görüyoruz. Bileşik endekste yılın en uzun yükseliş serisi var. Bunun devamı geldi. E, ard arda yedinci günde yükselişini kaydetti. Nasdaq tarafında da rakamlar bu şekilde sıfır nokta elli yedilikte bir yükselişi var an itibariyle. Şimdi A B D vadelilerine baktıktan sonra diğer borsalara geçeceğiz. Avrupa ile devam ediyoruz. Avrupa'daki son seyre bakalım. Oradan da P M I verilerini almıştık bugün. Detaylarını vereceğiz hemen.
Avrupa borsalarında alıcılı görünümler mevcut. Londra altı bin üç yüz yirmi iki puanda yüzde bir nokta ikilik primi görüyoruz. Frankfurt'ta biraz daha görece iyi yüzde iki buçukluk bir yükseliş var. on iki bin beş yüz altmış puan seviyesi hakim. Paris beş bin yirmi üçte bir buçuk yukarıda, Madrid yedi bin dört yüz otuz yedide yüzde bir nokta iki yukarıda. Avrupa borsalarındaki alıcılı seyrin devamının gelmesi beklenebilir. Çünkü P M I rakamları vardı. Özellikle Fransa'dan gelen şaşırtıcı P M I rakamları vardı. elli eşik değerin üzerine e, çıktılar o tarafta. Şimdi detaylarına baktığımızda Euro bölgesi genel anlamda bu rekor düşüşün ardından toparlanma sürecine girmiş gibi görünüyor. Ee, Haziran'ın imalat ve P M I verileri bize bunu gösteriyor. Hizmet tarafında da yine e, gelişmeler var. Güven endeksi yine Şubat'tan bu yana görülen en yüksek seviyeye çıkmış durumda. I H S Markit Bileşik P M I endeksine baktığımızda Mayıs'ta otuz bir nokta dokuz seviyesindeydi ki bu rakam Haziran ayında kırk yedi nokta beş seviyesine yükseldi. Avrupa'nın en büyük ekonomisi diyoruz, lokomotif diyoruz Almanya için. Almanya'da P M I rakamları yine iyileşme gösterdi. Fransa sürpriz bir biçimde elli eşik değerin üzerine çıktı dedik. Daralma bölgesinden çıkıldığına işaret eden rakamlar aslında. Almanya'ya dönecek olursak Bileşik P M I'da otuz iki nokta iki seviyesinden kırk beş nokta sekiz seviyesine çıkan bir durum söz konusu ki bu tahminlerin de üzerinde bir yükseliş. Fransa'da Bileşik P M I otuz iki nokta birden elli bir nokta üçe tırmandı. Bununla birlikte özel sektör aktivitesine dönüp baktığımızda dört ayda ilk kez büyüdüğünü gösterdi bize bu rakamlar. Beklenti kırk altı nokta sekiz idi, onu da belirtelim. Ülkede imalat ve hizmet endekslerine baktığımızda P M I tarafta satın alma yöneticileri endeksleri elli eşik değerini de aşmış durumda. Ama bir yandan koronavirüs endişeleri, ikinci dalga endişeleri devam ediyor diyoruz. Bununla birlikte ekonomiler yine eş zamanlı olarak açılmaya devam ediyorlar. Ee, ekonomik aktivitede bir toparlanma beklentisi vardı ancak virüsün uzun vadeli etkilerine dair henüz e, ciddi somut e, göstergeler olmadığından dolayı belirsizliklerin de devam ettiğinden bahsedebiliriz. Özellikle e, Markit'in şef, şef ekonomistinin açıklamaları vardı burada, Chris Williamson'ın ekonomik toparlanmanın gücü ve sürdürülebilirliği konusunda da temkinli olduklarını ifade ettiler. Yani bu gelen e, beklenenden de iyi gelen imalat hizmet P M I verileri e, evet sevindirdi. Yansımaları olumlu oldu mu? Evet oldu ama yine temkinli duruşunda süreceği ifade ediliyor hem finans kuruluşları yöneticileri tarafından hem de yatırımcıların hareketleri bakımından biraz daha bunu gösteriyor bize. Avrupa böyleydi. Asya'ya bakalım. Asya'da da yine e, alıcılı fiyatlamalar var. Çin Şangay iki bin dokuz yüz yetmiş puanda sıfır nokta on sekiz yukarıda. Japonya yarım puanlık primle yirmi iki bin beş yüz kırk dokuz puan seviyesinde. Hindistan'da yüzde bir buçukluk bir yükseliş var otuz beş bin dört yüz otuzda.
Ee, Güney Kore sıfır iki yukarıda iki bin yüz otuz bir puanda, Hong Kong'da ise yirmi dört bin sekiz yüz doksan dokuz puan seviyesini görüyoruz. Orada da yüzde bir buçukluk bir yükseliş hakim. Asya, Asya hisse senetleri ve yen tarafı da, yani yine e, Asya Pasifik para birimlerinde de yükselişler söz konusuydu. A B D Başkanı Donald Trump e, A B D-Çin ticaret anlaşmasının hala daha geçerli olduğunu ifade etti demiştik. Bununla birlikte e, bu Navarro'nun söylemlerindeki o şüphe yaratan durumu da ortadan kaldırmış oldu. Öte yandan Çin beş kitap raporuna göre de dünyanın en büyük ikinci ekonomisi Çin elbette. Haziran'da biten üç aylık dönemde bir önceki yıla göre daralarak koronavirüsün ekonomiyi bozduğu bu ilk çeyreklik dönemde, geçtiğimiz ilk çeyrek boyunca görülen kısmi iyileşmeden bahsediliyor. Buna karşın resesyonun başladığına e, işaret ediliyor. Asya'da Çin için konuşacak olursak, şimdi beş kitabın e, rapor e, detaylarını da veriyor olacağız. E, rakamlara bakacağız yine bir paritelere. Sonrasında detaylı bir şekilde anlatacağız. Euro dolar, sterlin dolar, bunları göreceğiz sırayla. Euro dolarda bir on üç yirmi yedi seviyesini görüyoruz. sıfır nokta beş yukarıda. Yarım puan üzerinde yükselişi var. bir on üç yirmi yedi şu an için geçerli seviye. bir on üç otuz beş ve hatta yirmi, e, bu, bu rakam en yüksek seviye olarak karşımıza çıkıyor. Paritede bir on iki otuz beş en düşük seviye olarak görünüyor. Biraz daha volatilitenin düştüğünden bahsedebiliriz. P M I rakamlarını takip ettiğimizi söyledik ki bu rakamlarla beraber e, Euro'nun bir miktar daha yukarı yönlü eğilimi olabilir ki doların global bazda güçlendiğinden bahsediyoruz. Majör para birimleri karşısında da E M tarafta da yukarı yönlü baskı kurmaya devam ediyordu dolar tarafı. Gelen veriler gayet olumlu P M I verileri. Bununla birlikte Euro'nun bir miktar daha yukarı yönlü hareket etmeye, güç kazanma çabalarını görüyor olacağız diyelim. Euro dolara baktık, sterlin dolara geçiyoruz. Sterlin dolardaki son seyirde bir yirmi dört seksen beş seviyesini görüyoruz. sıfır on dörtlük yukarı yönlü hareketle bir yirmi beş sıfır sekiz en yüksek, bir yirmi dört otuz dört en düşük seviye olarak karşımıza çıkıyor. Hemen dolar endeksine de bakalım. doksan yedi seviyesinin aşağısındaydı. doksan altılar mevcut. doksan altı elli altı şu anda yarım puanlıkta bir aşağı yönlü hareket var. doksan yedi on dokuz günün en yüksek seviyesi, doksan altı kırk beş en düşük seviyesi olarak görünüyor. Dolar endeksi de böyleydi. Şimdi ons altın e, ve gram altın emtia tarafını göreceğiz. bin yedi yüz altmış üç dolar yirmi dokuz sent ons altındaki gördüğümüz rakam, yarım puana yakın bir yükseliş var. bin yedi yüz kırk dokuz dolar elli iki sent en düşük seviyeyken bin yedi yüz altmış dört dolar doksan üç sent en yüksek seviye olarak karşımıza çıkıyor. Virüs endişeleri, ikinci dalga endişeleri dedik. Küresel piyasalarda zaten temkinli seyrin nedeni olan ons altında desteklemeyi sürdürüyor gibi görünüyor. Hem endişelerden bahsediyoruz hem de aslında majör merkez bankası bankalarının parasal genişleme adımları var. Bunlar da elbette altın fiyatlarına destek oluyor diyebiliriz. Yapılan bu ticaret anlaşmasına yönelik gelişmeleri de zaten aktardık. Navarro'nun açıklamaları ve Trump'ın üzerine yaptığı açıklamayla birlikte bu açıklamaların göründüğü gibi olmadığı, kirli güven esasında hareket edildiği ifade edildi Trump tarafından ve Navarro tarafından. Ons fiyatı zaten yeni haftaya yükselişle başlamıştı. bin yedi yüz altmış dolar seviyelerinin test edildiğini gördük. E, haftanın ilk işlem gününde an itibariyle zaten bu seviyelerin de üstüne çıktığımızı görüyoruz. E, bununla birlikte <clears throat> birazdan biraz daha koronavirüsle e, koronavirüse ilişkin endişelerin tırmandığı hissiyatıyla beraber yukarı yönlü hareketin devamının beklenebileceğini de ifade edelim. yedi yılı aşkın e, süredir görülen en yüksek seviyeler bu arada bu seviyeler. Onu da hemen altını çizelim. Ons altın böyle, gram altına bakalım. üç yüz seksen dokuz lira on dokuz kuruş civarı fiyatlamayı görüyoruz. sıfır yetmiş beşlik yükselişi var gram altında. üç yüz seksen beş lira ile üç yüz seksen dokuz lira arasındaki seyrini gördük bugün gün içerisinde gram altının. Ons altın fiyatında bir yükseliş olduğunu gördük az önceki grafikte zaten. Bununla birlikte dolar T L kurunda da yatay bir seyir var. Bu seyirle gram altın tarafında da üç yüz seksen beş lira seviyelerinde bir tutunma çabası hakimdi. Buradan yukarı yönlü bir hareket geldiğini görüyoruz. üç yüz seksen dokuz lira kırk beş kuruş civarında şu an için gram altın rakamı. Ve gram altına baktıktan sonra petrole geçeceğiz. Morgan Stanley'nin de bu arada yine yapmış olduğu açıklamalar var altınla ilgili. Onun da detaylarını vereceğiz birazdan. Petrol tarafında da ham petrolde kırk bir lira, kırk bir dolar seviyesi hakim, sıfır yedilik yükselişle birlikte. Dönüp baktığımızda otuz dokuz dolar seksen yedi sent ham petrolün günlük en düşük rakamı kırk bir dolar elli altı sent ise en yüksek yeri gösteriyor bize ham petrol için geçerli olan rakamlar bu şekilde. Biraz daha tabii bu A B D ile Çin arasındaki ticaret anlaşmasına dair gelen detaylarla birlikte e, bir karmaşanın da olduğunu söyleyebiliriz ama yapılan e, analizler ve yorumlar yine e, talebe karşı bir iyileşme olduğunu gösteriyor. Öte yandan gevşeyen arz çevirmeleri var. Bununla birlikte üç ayın en yüksek seviyesinde e, ham petrol tarafında Brent petrole de ciddi anlamda yaklaşmış durumda rakamsal olarak. üç ayın en yüksek seviyelerine geldi dedik. Ciddi bir kaybı da geri aldığından bahsedebiliriz. Vadeli petrol kontratlarına bakacak olursak New York'ta e, Trump'ın yaptığı açıklamayla beraber Navarro'nun konuşması üzerine biraz daha e, tam olarak geçerliliğini koruduğunu ifade etti aslında birinci faz ticaret anlaşmasının. Kayıpların büyük bir kısmını geri aldığını gördük. E, yeniden değerlendirmeyle beraber ki petrol zaten son günlerde A B D'deki bazı eyaletlerin ekonomilerini açtığından bahsediyoruz. Yeniden açmaya devam etmesiyle birlikte özellikle fiziki ham petrol fiyatlarının da Rusya'nın kesintilere rağmen artmasıyla Rally yaparak bir e, varil başına aslında kırk doların üzerine yerleşmiş gibi görünüyor. Ki hatırlarsak Nisan ayında sıfır seviyesinin altına inmişti vadeli kontratlarda. Buradan bir toparlanma gördük. Şimdilerde biraz daha Rusya ve Suudi Arabistan'ın kısa süreli ancak bu e, hasar veren fiyat savaşına girmelerinden önceki durumlara dönmüş gibi görünüyor genel anlamda. Yapılan açıklamalarda yine e, Suudi Arabistan Enerji Bakanı'nın yaptığı açıklamalarda yine e, toparlanmaların olduğu yönünde petrol piyasasında ve OPEC Plus koalisyonunun da piyasayı dengede tutmaya, bu dengeye kavuşturmaya yönelik adımlar attığı yönünde gelen yorumlar var. Şimdi bir görüş alacağız. E, telefon bağlantımız olacak. Işık F X Araştırma Müdürü Yusuf Kavak hattımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gözde Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi küresel piyasaları konuşuyoruz burada ekonomi notlarında. P M I verileriyle başlayalım dilerseniz. Çünkü e, Euro bölgesi P M I verileri bugün e, beklenenden daha iyi performans sergiledi. Hem bileşik tarafa baktığımızda e, yükselişler var. E, düzelteyim, hizmet ve imalat tarafına baktığımızda beklentilerden daha iyi gelen veriler var. Almanya, keza Fransa e, elli eşik değerin üzerine çıktılar. Biraz daha e, toparlanmayı işaret ediyor gibi ama temkinli seyir sürecek e, ifadeleri kullanılıyor elbette. Nasıl buldunuz P M I rakamlarını, nasıl yorumlamak lazım?
Evet, ekonomilerin açılmasıyla birlikte tabii ki e, bu yöndeki beklentiler artış göstermişti. E, imalat sanayinin, hizmet sanayinin e, toparlanacağına yönelik beklentilerle birlikte burada da e, satın alma müdürlerinde bu yönde e, kararlarını açıkladığını görüyoruz. E, tabii ki bu P M I datalarının şu an için e, toparlanma emarelerini göstermesi ilerleyen süreçte bunun bu şekilde gideceği anlamını taşımıyor. E, ben Temmuz-Ağustos datalarının biraz daha önemli olacağını düşünüyorum. Her ne kadar bunlar Temmuz'un öncü dataları olsa da e, Temmuz'dan sonraki süreçte özellikle üçüncü çeyrekte gelecek dataların biraz daha önemli olacağını ve buradan itibaren e, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrekle birlikte e, beklenen o toparlanmaların olup olmayacağına e, yönelik gerçek dataların e, biraz daha belirleyici olacağını ve ondan sonraki işte P M I datalarının ondan sonra biraz daha şekilleneceğini sene sonuna doğru düşünüyorum ki e, şu an için piyasalar biraz daha pozitif fiyatlamalar gösteriyor. Ekonomilerin hızlı bir toparlanma eğilimi içerisine gireceği beklentileri hakim ama tabii ki e, bu biraz daha bizi yanıltabilir. İlerleyen süreçte e, pandeminin tekrar e, ikinci, üçüncü dalgalarının ortaya çıkması, e, belki de o istenen toparlanmanın e, bir türlü e, gerçekleşmemesi gibi durumları da e, görebiliriz. Bu da tabii ki ilerleyen süreçte tekrar e, P M I'ların yönünü aşağı çevirmesine neden olabilir. O yüzden Temmuz-Ağustos datalarını görmekte fayda var. Şu anki durumda tabii ki piyasalar Haziran ayı itibariyle birçok ekonominin açılmasıyla birlikte pozitifliği fiyatlıyor. Ee, işte e, özellikle Avrupa tarafındaki P M I'ların iyi geldiğini gördük. Amerika Birleşik Devletleri'nde de şimdi öncü P M I'lar açıklanacak. E, muhtemelen o tarafta bir miktar toparlanma eğilimi içerisinde olduğunu göreceğiz P M I'ların ama dediğim gibi önümüzdeki süreç biraz daha önemli olacak. Çünkü pandemi henüz bitti diyemiyoruz. Bazı ekonomilerde halen birinci dalga devam ederken bazı ekonomilerde de ikinci dalga tedirginliği başladı. Özellikle Asya'dan başlayan süreçte e, birçok ülkede ikinci dalga paniği başladı. Bu tabii ki bir süre sonra eğer e, ortadan kalkacak olursa P M I'ler tekrar güçlenecektir. Ancak tabii ki bu e, ortadan kalkmaz ise e, toparlanmalar biraz daha zayıf e, olabilir. Bu da tabii ki bize ilerleyen süreçte tekrar e, biraz daha negatif fiyatlamaları beraberinde getirebilir.
Evet, şimdi Çin'den de bahsetmek istiyorum. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi. Orada da şimdi bir beş kitaba baktığımızda detaylarına Haziran'da biten üç aylık dönemde bir önceki yıla göre bir daralma olduğu e, olacağı beklentisi var. Küresel anlamda zaten aşikar beklenti. E, Bir tarafında da resesyonun baştan, başladığı ifade ediliyor. E, Ciddi bir daralma gerçekleştirecek ama önümüzdeki sene için genel anlamda yapılan yorumlar ve tahminler yüzde yedi büyümesi yönünde. Ee, eski seviyelere dönmesi noktasında yapılan yorumlar var. Evet, bir miktar toparlanma var ama bu eski seviyelere dönüldüğü veya dönülebileceği anlamına gelmiyor deniyor. Çin ekonomisine dair beklentileriniz nasıl? Yani eski seviyelere dönmeleri yakın zamanda en azından iki bin yirmi senesi içerisinde mümkün mü? Dönememesi küresel ekonomi için neyi ifade ediyor? Dünyanın en büyük e, ikinci ülkesinin.
Evet, tabii ki burada Çin'in e, pandemiyi ilk atlatan, en azından birinci dalgayı ilk atlatan ekonomi olması nedeniyle e, biraz daha ön planda olduğunu daha önceki yayınlarımızda da söylemiştik ve e, büyüme tarafında e, diğer ekonomilerle ayrışabileceğini söylemiştik ki I M F'in ve diğer kurumların da bu yöndeki beklentileri hakimdir iki bin yirmi için.
Evet. Evet.
Burada pozitif büyüyecek e, ekonomiler arasında en fazla Çin sayılıyordu. Özellikle gelişmekte olan ülkeler açısından Çin'in e, ön planda olduğunu görmüştük ama tabii ki iki bin yirmi bir yılında e, bekledikleri kadar büyüyebilirler mi? E, bu mümkün olmayabilir.
Hı hı.
E, bu küresel toparlama biraz daha uzun bir süreci e, bize gösterecek gibi e, biraz daha e, e, bu süreçte biraz daha yatay bir toparlanma eğilimi içerisinde, biraz daha uzun vadeli bir toparlanma eğilimi içerisinde olacağız gibi duruyor. Çünkü henüz tam anlamıyla pandeminin ortadan kalktığını söyleyemiyoruz ve e, demin de bahsetmiş olduğum gibi belki ikinci dalgadan sonra üçüncü, dördüncü dalgalar da görme ihtimalimiz var.
Evet.
Bununla birlikte her ne kadar merkez bankalarının ve hükümetlerin atmış olduğu adımlara karşı e, istenen bir e, tüketim tarafında istenen toparlanma e, tam anlamıyla ortaya çıkmış değil.
Hı hı.
Bunu görmek için tabii ki de üçüncü ve dördüncü çeyreği de takip etmemiz gerekiyor ama tabii ki biraz hayal kırıklığına uğrayabiliriz. iki bin yirmi bir yılı için sadece Çin için değil, diğer ekonomiler için de aynı şey söz konusu diyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben katkılarınız ve değerlendirmeleriniz için. Işık, Işık F X Araştırma Müdürü Yusuf Kavak yanıtladı sorularımızı. Son olarak biz ayrılan sürenin sonuna geldik. on dokuzda ana haberde yeniden görüşmek üzere.